Kuzey ve Yıldız'ın mutluluğuna gölge düşmesin, artık hep mutlu olsunlar diyenler videomuzu beğenin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde bizleri yine çok heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Kızların kıskançlık krizleri eğlenceli anlara sahne olacaktır. Mete ve Halil İbrahim arasındaki rekabet devam ediyor. Feride artık bir karar vermesi gerekiyor. Feride Halil İbrahim'i seçeceğinizi düşünüyorum. Osman ve Emin ise yeni bir işe başlayacaklar. Gökçe ve Mine Osman ve Emin'i çok kıskanacaklar. Anlayacağınız yeni bölümde çok eğlenceli ve heyecanlı sahneler bizleri bekliyor. Kuzey Yıldızı İlk Aşk analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın.